Saat durdu. Biz durmadık. Bir millet bir insanın ardından ağlarken aynı anda yeniden doğmayı seçti. Avrupa'nın üç yüz yılda yaptığını yalnızca elli yedi yıla sığdıran bir liderden söz ediyoruz. Ve o sonunda sadece şunu istedi: beni hatırlayınız. on Kasım bir yas değil, bir hatırlamadır. Unutursak kim oluruz? Unutmazsak kim olacağız? Onun cevabıdır. Atatürk bir dönemin değil, bir yönün adıdır. Karanlıkla aydınlık arasındaki çizgide akıl diyen bir sesin yankısıdır. Bugün onu anmak sadece bir çiçek bırakmak değil, her karanlıkta yeniden o sesi duymaya cesaret etmektir. Çünkü o bir miras bırakmadı, bir sorumluluk bıraktı. Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacak dedi. Ama fikirleri tam da bugün gibi diri kalmak için bize emanet edildi. Bugün o emanete sahip çıkma günü. Sorgulayan, düşünen, yanılmaktan korkmayan insanlar olma günü. Ve en önemlisi hatırlamanın bile bir direniş olduğunu fark etme günü. Bu ülkenin saatleri dokuzu beş geçe durdu. Ama o akıl, o yürek hala atıyor. Her kalp vuruşunda aynı söz yankılanıyor. Benim en büyük eserim Cumhuriyet'tir. Bugün Atatürk'e dil uzatanlara iyi bakın. Çünkü onların ortak bir yanı vardır. Bir çıkar ağına, bir çıkar grubuna bağlıdırlar. Sevileni yıkarak, değerliye saldırarak kendilerine yer açmaya çalışırlar. Emekle değil, nefretle var olurlar. Biz bu kanalda sadece onu konuşmuyoruz. Onun fikirlerinin bugün neden hala saldırı altında olduğunu ve neden hala yaşadığını anlamaya çalışıyoruz. Abone ol çünkü biz sadece izlemiyoruz. Düşünüyoruz, sorguluyoruz, unutmuyoruz. Ve gençlerimizle gurur duyuyoruz. Geleceğe daha güvenli bakıyoruz.